Türkiye tarihi bir gün yaşıyor. bir Ekim iki bin yirmi dörtte M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin DEM sıralarıyla tokalaşmasıyla başlayan süreçte başlayan İmralı görüşmelerinden nihayet sonuç çıktı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin teröre karşı sıfır taviz tavrıyla ilerleyen Terörsüz Türkiye sürecinde sona gelindi. DEM Parti heyetleriyle üçüncü kez görüşen Abdullah Öcalan, P K K ve tüm gruplara silah bırakma çağrısı yaptı. İmralı'da tutuklu bulunan Abdullah Öcalan'ın merakla beklenen mesajını Pervin Buldan açıkladı. Yapılan çağrıda tüm gruplar silah bırakmalı ve P K K kendini lağvetmelidir denildi.
Sayın Devlet Bahçeli'nin yaptığı çağrı, Sayın Cumhurbaşkanı'nın ortaya koyduğu iradeyle diğer siyasi partilerin malum çağrıya dönük olumlu yaklaşımlarıyla oluşan bu iklimde silah bırakma çağrısında bulunuyor ve bu çağrının tarihi sorumluluğunu üstleniyorum. Varlığı zorla sona erdirilmemiş her çağdaş cemiyet ve partinin gönüllü olarak yapacağı gibi devlet ve toplumla bütünleşme için kongrenizi toplayın ve karar alın. Tüm gruplar silah bırakmalı ve P K K kendini feshetmelidir. Ortak yaşama inanan ve çağrıma kulak veren tüm kesimlere selamlarımı iletiyorum. Abdullah Öcalan.